Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemizde gelen bir soru şöyle. Kıyamet koptuğunda cennet, cehennem ve içindekiler de yok olacak mı? Kıyamet kopunca sadece içinde bulunduğumuz dünya, güneş, gezegenler ve dünya şartlarına müsait olan varlıklar mı? Yoksa ebediyet alemleriyle ilgili cennet, cehennem ve ahiret alemlerindeki varlıklara da kıyamet tesir edecek mi? Bu konu aslında kullu şeyin halikun illa veçheh. Yani onun zatı hariç veya onun rızası hariç her şey yok olacaktır ayet-i kerimesinin altında işlenen bir konu. Bir diğer ayet-i kerime de يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتِ. Yani yer küresi başka bir yere çevrilecek ve gökler de. Ayet böyle bitiyor. Yani gökler de başka göklere çevrilecek şeklinde algılanınca bir kısım alimler evet her şey dünya ve içindekiler, gezegenler, yedi kat gökler ve içindekiler de bir anda olsa yokluğa gidip gelecekler. Ama bu ebediyet alemdeki varlıklar o kısa gidiş gelişin farkına varmayacaklar. Öyle kısa bir zaman dilimi şeklinde yorumlayan alimler var. Ancak alimlerin çoğunluğu bu konuda cennet, cehennem ve ahiret alemleriyle ilgili herhangi bir kıyametin söz konusu olmadığı şeklinde değerlendiriyorlar. Ebediyet alemlerine zaten müsait yaratılmış. Bu geçici ve fani alemlerin kıyamet koparak başka bir şekle dönüştürülmesinin hikmeti bu fani alemlerin ebediyete uygun hale getirilmesidir. Öyleyse zaten ebediyet haline getirilmiş olan ve ebedi alemlere ait olan o alemlerin tekrar yıkılıp yeniden yapılmasının bir hikmeti yoktur şeklinde değerlendiriliyor. Ancak onların da başına bu kıyamet kopacaktır diyenler az da olsa kısa bir zaman dilimi de olsa onlar fenaya gidip tekrar varlık alemine çıkacaktır diyenler onların da bu özelliği yaşamaları anlamında değerlendiriliyor. İster ahiret alemlerine ait olmasın, isterse kısa bir müddet onlar yokluğa gidip tekrar varlık alemine çıkarılsın. Her halükarda bu ikisinden birisinin bir sıkıntısı yok. Dini anlamda da bunun hiçbir zararı da söz konusu değildir. Ayetleri ister birinci şekilde ister ikinci şekilde yorumlayalım. Bunun dini ve itikadi anlamda hiçbir sakıncası olmaz. Ancak Bu kainatın tamamen yok olacağını ve bir daha bu alemin yaratılmayacağını iddia etmek hem ayetlere ve hadislere, hem akla ve mantığa, hem de kainatın gerçekliğine ve Allah'ın esma-i ilahiyesinin ebedi olmasına aykırıdır. Yani madem Allah vardır ve isimler ebedidir, elbette o isimlerinin tecellilerinin de ebedi olması gerekiyor. Zaten ahiret alemlerinin, cennet ve cehennem alemlerinin sonsuz ve ebedi olması onların kendi zatları itibariyle değildir. Yani onların zatında ebedilik yok. Onların varlığı, varlığının devamı ve sonsuzluğu Allah'ın var etmesiyle, varlıklarını devam ettirmesiyle ve varlıkların devamını ebedi kılmasıyla söz konusu olacak. Yani yine onların varlığı Allah'ın var etmesine ve yine onların varlıkları Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin sonsuz tecellisinin devam etmesine bağlıdır. Kendi zatlar itibariyle bir varlıkları söz konusu değildir ki. Bu açıdan ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri ister hiç onların başına kıyamet kopmayacak, isterse az bir zaman da olsa fenaya gidip gelecekler şeklinde yorumlayalım. Bunun bir sakıncası yoktur. Ama kesin olan bir şey var ki ahiret alemleri, cennet ve cehennem alemleri ebedidir, sonsuzdur. Orada fena ve yokluk yoktur.